Sorumuzda beş tane yirmi beşin çarpımının yirmi beş tane beşin toplamına oranı aşağıdakilerden hangisidir? Öncelikle yirmi beşlerin çarpımlarından beş tane olması gerekiyor. Şöyle beş tane yirmi beşi çarptık bölü. beşleri toplayacağız ama yirmi beş tane olacak. Paydamızda yirmi beş tane beşin toplamı var. Şimdi beş tane yirmi beşin çarpımı yirmi beş üzeri beş olarak yazılabilir. Tabanlar ise kuvvetleri topladık. yirmi beş tane beşin toplamı demek toplamanın sağlaması çarpma. O zaman yirmi beş çarpı beş dememiz gerekiyor. yirmi beş beşin karesidir. beşin karesinin beşinci kuvveti bölü. yirmi beşi ben beş üzeri iki çarpı beş üzeri bir olarak yazdığımızda kuvvetin kuvvetini çarparım beş üzeri on bölü. Tabanlar eşitse kuvvetleri topladım beş üzeri üç. Bir bölme işleminde tabanlar eşitse kuvvetler birbirinden çıkartılır. on eksi üçten beş üzeri yedi olacaktır cevabımız. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Arkadaşlar sorumuzda aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Öncelikle şunu yapabiliriz. üç bölü beşin eksi birinci kuvveti demek. Bir sayının eksi birinci kuvveti demek onu ters çevirmek anlamına geliyor. Daha sonrasında karesini aldığımızda yirmi beş bölü dokuz olacaktır. A seçeneğimiz doğrudur. B seçeneğimizde kuvvetin kuvvetini çarptığımızda eksi bir ile eksi biri çarparsam artı bir olur. iki bölü yedinin birinci kuvveti iki bölü yedidir arkadaşlar. yedi bölü iki diyor. Demek ki B seçeneğimiz yanlıştır. Diğer ifadelerimiz doğru olacağından doğru cevabımız B seçeneğidir. Sorumuzda aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor bizlere. Arkadaşlar eksi üçün üçüncü kuvveti tek kuvveti olacağı için eksi olacak. üçün küpünden cevabımız yirmi yedi, yani eksi yirmi yedi. A seçeneğimiz doğru. Eksi yedinin birinci kuvveti bir sayının birinci kuvveti kendisidir. B seçeneğimiz doğrudur. Eksi beş bölü altının sıfırıncı kuvveti. Şimdi parantez içeride olmasından dolayı bir sayının sıfırıncı kuvveti her zaman birdir. C seçeneğimiz doğrudur. beşin karesi diyor. beşin karesi bizim için yirmi beştir. D seçeneğimiz yanlıştır arkadaşlar. Eksi üç bölü dördün ikinci kuvveti diyor. Bakın parantez içeride olduğu için ne olmak zorunda? Eksiyi artı yapacaktır. üç bölü dörtten iki tane yazıp çarpacağız arkadaşlar. Bizim için doğrudur. Doğru seçeneğimiz D seçeneğidir arkadaşlar. Arkadaşlar sorumuzda işlemin sonucu soruluyor bizlere. Öncelikle bir düzenleme işlemi yapalım. Eksi dört dediğimiz ifade eksi iki, ikinin karesi. Bunun da yedinci kuvveti var. Çarp.
Burası eksi iki üzeri sekiz çarpı çift kuvvet olmasından dolayı burası artıdır. dört ikinin karesidir. Yani ikinin karesinin eksi altıncı kuvveti çarpı eksi birin çift kuvveti her zaman bizim için artı birdir. Düzenleyelim kuvvetleri. Kuvvetin kuvveti çarpılır. Eksi iki üzeri on dört çarpı eksi iki üzeri sekiz çarpı iki üzeri ne olması gerekiyor bizim için? Eksi on iki olması gerekiyor. Çarptığımızda burası kesinlikle pozitif olacaktır. Tabanlar eşitse kuvvetleri toplayacağız. Yani on dört artı sekiz eksi on iki. Bu da bizim için iki üzeri on gelecektir. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Arkadaşlar sorumuzda çarpma işlemi tablosu verilmiş. A, B, C, D işleminin sonucu. Evet. Şimdi arkadaşlar burada A dediğimiz olay bizim için eksi iki üzeri üç ile neyin çarpımı? bir bölü sekizin küpü. Yani bir bölü sekiz üzeri eksi üç. Çarpı diyorum. Yanına bakın D'yi yazacağım arkadaşlar. D dediğimiz olay eksi sekizin karesi çarpı bir bölü sekizin eksi üçüncü kuvveti düzenlenmiş hali. Bölü arkadaşlar. Şimdi B'yi yazacağım. B dediğimiz eksi dört üzeri beş çarpı bir bölü dört üzeri eksi iki çarpı C dediğimiz olay bizim için eksi dört üzeri beş çarpımında eksi bir bölü iki üzeri beş. Bakın şimdi işlemleri düzenleyeceğiz. Öncelikle yukarıdaki işleme gelecek olursam şu ikisini düzenli bir halde yazacak olursak bir bölü sekiz üzeri eksi altı olmuş oldu. Çarpı. Şu ikisini düzenleyelim hemen. Ben buradaki eksi sekizin karesine ne yazabilirim? Eksi iki üzeri altı yazabilirim. Eksi ile eksi çarparsam artı olacak. Kuvvetleri topladığımızda iki üzeri dokuz bölü. Aşağıdaki işleme bakacak olursak eksi ile eksi çarptım artı, eksi ile çarparsam eksi oluşacak. Şu ikisinin tabanları eşitse kuvvetleri topladım dört üzeri on çarpı. Şunu ben arkadaşlar şöyle düzenleyebilirim. iki üzeri eksi dört diyebilirim. Tabanlar eşitse kuvvetleri topladığımızda bir bölü ikinin birinci kuvveti olacak. Hemen yukarıdaki işlemi de bir düzenleyelim. sekiz dediğimiz ikinin küpüdür. Yani bir bölü iki üzeri eksi üç kere altıdan on sekiz çarpı iki üzeri dokuz bölü dört dediğimiz ikinin karesidir. Yani eksi iki üzeri yirmi çarpı bir bölü iki üzeri bir. Tekrardan yukarıdaki işlemi düzenlediğimizde arkadaşlar bakın tabanlar eşitse kuvvetleri birbirinden çıkarttığımızda iki üzeri dokuz eksi eksi on sekiz. dokuz eksi eksi on sekiz bölü eksi iki üzeri yirmi eksi bir. O da eşittir. iki üzeri bakın yirmi yedi bölü eksi iki üzeri on dokuz olmuş oldu. Tabanlar eşitse kuvvetleri birbirinden çıkarttığımızda eksi iki üzeri sekiz gelecektir arkadaşlar. Cevaplarımıza baktığımızda doğru cevabımız A seçeneğidir.
Sorumuzda dokuz üzeri eksi x değeri kaçtır deniliyor. Öncelikle verilen ifademizi şöyle düzenlersek üç üzeri x çarpımında üçün küpü eşittir yüz otuz beş. Burası üç üzeri x çarpımında üçün küpü yirmi yedidir. Eşittir yüz otuz beş. Bütün her iki tarafı yirmi yediye böldüğümüzde üç üzeri x eşittir. Çünkü yirmi yediler birbirini sadeleştirdi. yüz otuz beşi yirmi yediye böldüğümüzde beş olarak karşımıza çıkacak. Şimdi bizlerden istenen ifademiz dokuz üzeri eksi x. dokuz bizim için üçün karesidir. Bunun da eksi x'inci kuvvet. Şimdi kuvvetlerin yerlerini değiştirebiliriz arkadaşlar. Yani üç üzeri eksi x'in karesidir diyebiliriz. Şimdi üç üzeri eksi x demek bir bölü üç üzeri x'in karesi demektir. Şimdi üç üzeri x dediğimiz zaman bizim için beşti. O zaman bir bölü beşin karesini almamız gerekiyor. Bu da bizim için bir bölü yirmi beşe eşittir. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Sorumuzda işlemin sonucu aşağıdakilerden hangisidir diyor bizlere. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken olay, verilenleri biraz düzenlememiz gerekiyor. Birinci ifadeye baktığımızda beş tane üç üzeri on beş artı. Yani üçlerin kuvvetlerini on beş yapmamız lazım. Şuradaki ifademiz ise üç çarpı üç üzeri on beş olarak yazdığımızda üç tane üç üzeri on beşin olduğunu söyleyebilirim. Artı. Bakın tabanlar eşit olduğu için kuvvetleri topladığımızda üç üzeri on beş olacak. Buradan da bir tane gelecek. Yani toplama işlemi yapar gibi beş tane üç üzeri on beş, üç tane üç üzeri on beş, bir tane üç üzeri on beş topladık. dokuz tane üç üzeri on beş. dokuz üçün karesidir. üç üzeri on beş ile çarptığımızda tabanlar eşitse kuvvetleri topluyoruz. üç üzeri on yedi cevabımız olacak. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Sorumuzda işlemin sonucu soruluyor. Dikkat etmemiz gereken olay, yukarıdaki işlemlere baktığımızda dört tane arkadaşlar iki üzeri altıyı toplamak yerine dört çarpı iki üzeri altı yazılabilir. Bölü. Aşağıda iki tane iki üzeri sekizi toplamak yerine iki çarpı iki üzeri eksi sekiz olarak yazdığımızda dört ikinin karesidir çarpı iki üzeri eksi altı bölü iki çarpı iki üzeri eksi sekiz. Tabii ki ikinin kuvveti birdir. Şimdi pay kısmında tabanlar eşitse kuvvetleri topladığımızda iki üzeri eksi dört. Payda da ise tabanlar eşitse kuvvetleri topladığımızda iki üzeri eksi yedi. Bölme işleminde tabanlar eşitse kuvvetleri birbirinden çıkartacağız. iki üzeri eksi dört eksi eksi yedi. Toplayalım. iki üzeri eksi dört artı yedi. O da bizim için iki üzeri üç olarak karşımıza çıkacak. Doğru cevabımız C seçeneğidir.
Arkadaşlar işlemimize baktığımızda bizlere ikinci şekildeki C sayısı sorulmakta. İşlemlerimizde şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Yukarıdaki ifade bizim için taban, alttaki ifade bizim için kuvvet oluyor. Yukarıdaki ifadeye bakalım hemen. üç, alttaki bizim için kuvvet olacak. üçün karesi eşittir A. Yani A'mız buradan dokuz gelecek. A'mız bizim için dokuzmuş. Aynısını B için yapalım. Yukarıdaki bizim için iki, aşağıdaki eksi üç bizim için kuvvet oldu. iki üzeri eksi üç. Bu da bizim için nedir? bir bölü iki üzeri üçtür. O zaman bu da bizim için bir bölü sekize eşittir. C sayısı bizim için nedir peki? Yukarıdaki dokuz, aşağıdaki bizim için bir bölü sekizdir. dokuz üzeri bir bölü sekiz. dokuz üçün karesidir. üçün karesinin bir bölü sekizinci kuvveti. Kuvvetin kuvveti çarpılır. üç üzeri iki bölü sekiz. Sadeleştirdik iki bölü sekizi. üç üzeri bir bölü dört. Cevabımız B seçeneğidir. Sorumuzda x'imiz eksi iki, y'miz eksi dört. Yerine yazmamız gerekiyor. İşlemin sonucu soruluyor. O zaman x'imiz eksi iki üzeri arkadaşlar x eksi y, yani eksi iki eksi eksi dört. Eksi. Y'miz eksi dört arkadaşlar. Kuvvetimiz ise y eksi dört, yani eksi dört eksi eksi iki. Düzenleyelim. Eksi iki üzeri dört eksi ikiden iki gelecek. Eksi. Eksi dört üzeri arkadaşlar eksi iki gelecek. Çift kuvvetler olduğu için burası dört eksi dördün eksi ikinci kuvveti bir bölü on altı olacak. Hemen çarpıp topluyorum. altmış dört eksi bir bölü on altıdan cevabımız altmış üç bölü on altı. Cevap C seçeneğidir arkadaşlar. Arkadaşlar sorumuzda A B C birbirinden farklı doğal sayılar diyor ama burada A B C değil. Bunları biz X, Y, Z birbirinden farklı doğal sayılar olarak alalım. İki tane denklem verilmiş, bizlere Z sorulmuş. Öncelikle denklemi düzenleyecek olursak çarpmada tabanlar ise kuvvetler toplanır, bölmede çıkartılırdı. üç üzeri x artı y eksi z eşittir üç üzeri eksi beş. O zaman tabanlar eşitse kuvvetler de eşittir. X artı y eksi z eşittir eksi beş. Şimdi eksi beşi sol tarafa, eksi z'yi sağ tarafa attığımızda burası x artı y artı beş eşittir z olmuş oldu. Birinci denklem bu arkadaşlar. Şimdi ikinci denkleme baktığımızda kuvvetin kuvveti çarpılır. üç üzeri x çarpı y eşittir üçün dokuzuncu kuvveti. Tabanlar ise kuvvetleri de eşittir. X çarpı y'miz buradan dokuz. Birbirinden farklı doğal sayılar. üçe üç veremeyeceğim. O zaman bire dokuz veya dokuza bir vermem gerekiyor. O zaman toplama geldiğimizde bir artı dokuz artı beş dememiz gerekiyor z için. Buradan on beş eşittir z olarak karşımıza çıkacak z sayımız. Cevabımız E seçeneğidir.
Arkadaşlar sorumuzda işlemin sonucu bizlere soruluyor. Şimdi burada birinci ifademiz x üzeri beş bölü y üzeri altı üzeri z imiş. Çarp. İkinci ifadeyi şu eksiden dolayı ters çeviriyorum. Y üzeri sekiz bölü x üzeri yedi üzeri z. Kuvvetler eşitse tabanlar çarpılır. Yani x üzeri beş bölü y üzeri altı çarpı y üzeri sekiz bölü x üzeri yedi üzeri z. Şimdi dikkat. Arkadaşlar beşer tane x'leri sadeleştirdiğimde payda da bir tane x'in karesi. altışar tane y'leri sadeleştirdiğimizde pay kısmında y'nin karesi kalacak. Üzeri z olacak. Şimdi dikkat. E, kuvvetlerimiz eşit. E, bölme işleminde tabanları birbirine bölebilirim. Yani burası y bölü x'in karesinin z'inci kuvveti olacak. O da kuvvetin kuvveti çarpılacağı için y bölü x üzeri iki tane z sayısı olacak. Şıklarımıza baktığımızda doğru cevabımız D seçeneğidir. Arkadaşlar sorumuzda sıralamaların hangisi doğrudur diyor bizlere. Şimdi x ifadesini şöyle düzenleyebilirsiniz. Kuvvetlere baktığımızda hepsi on dokuza bölünebilir. yetmiş altıyı on dokuza böldüğümüzde oradaki ifade bizim için üç üzeri dörttür. Bakın elli yediyi on dokuza böldüğümüzde y sayımız bizim için altı üzeri üçtür. Z sayımız ise bakın otuz sekizi on dokuza böldüğümüzde yedi üzeri iki olarak tahmini olarak bu sayıları yazabiliriz. O zaman x'imiz seksen bir, y'miz altının küpünden yüz doksan altı, z'miz ise tahmini olarak kırk dokuz gibi bir sayı olarak düşündüğümüzde burada en küçük sayımız bizim için z'dir. Sonra bizim için x'tir. Sonra en büyüğü ise y sayısıdır. Şıklarımıza baktığımızda doğru cevabımız D seçeneğidir. Arkadaşlar sorumuzda bir A kümesi verildi ve A kümesinden bir x elemanı alındığında üç üzeri x'imiz bizim için birden küçük olabilecek şekilde kaç farklı x değerimiz vardır diyor bizlere. Tamam. X'imize eksi iki verdiğimizde üç üzeri eksi iki demek bir bölü dokuz demektir. Bu ifade olabilir. üç üzeri eksi bir dediğimizde bir bölü üç olacaktır. Bu ifade de olabilir. Buradan x yerine eksi bir bölü dört yazarsam üç üzeri eksi bir bölü dört bizim için bir bölü üç üzeri bir bölü dörttür. Bu ifade de olacaktır arkadaşlar. Şu üç oldu. Ama üç üzeri bir bölü iki dediğimizde bakın kök üç olacaktır. Kök üç bizim için birden büyüktür arkadaşlar, olmaz. üç üzeri bir üç olacaktır. üç üzeri iki dokuz olacaktır. üç üzeri sıfır bir olacaktır. Bunlar olmaz.
beş bölü üçümüz birden büyüktür. Yerine yazdığımızda üçten büyük bir değer olur. Olmaz. üç üzeri dört seksen birdir. Bu ifade de olmaz. üç üzeri eksi beş dediğimizde bakın üç üzeri eksi beş dediğimizde bir bölü iki yüz kırk üç olarak karşımıza çıkacak. Bu da birden küçüktür. Bu da olur arkadaşlar. Toplam bizim için dört tane hem eksi iki hem eksi bir hem eksi bir bölü dört hem de eksi beş değerleri bu ifadeyi sağlar. Doğru cevabımız B seçeneğidir.